Bu Naruto'dan mı? Karakter. Sasuke mi bu? Bleach'ten ha, okey. Bayağı O P aslında düşününce. Şey. Bayağı O P hatta. Dayak manyağı yapıp insanları iyileştiriyor. İnanılmaz iyi değil mi? Dövülüyorsun ama dövülmüyorsun da. Harika. on numara dayak yani. Sek dayak sadece. Zarar yok, sadece dayak yiyorsun. Harika. Hala bitmedi. Star Platinum harici boş acı. Oğlum Star Platinum çok çok standart ya. Hiçbir hiç şaşırtıcı hiçbir şey yok Star Platinum'un ya. God damn. Aylar sonra. Anladınız mı? Onu kurtaran kişi ya. Saçını öyle yapmış o yüzden. Ya. God damn. God damn. Şunu hızlı kaydır, iki saattir bekliyorum bir fotoğraf için. Gerçekten bu arada. Çok boşuna uzalt. Yani çok uz çok yavaş kaydırmış. Şöyle kaydır geç işte ha.